Kızılay'dan yoksullara destek geldi. Ordu'nun Aybastı ilçesinde Kızılay tarafından kurulan mağazada muhtaç vatandaşlar ücretsiz alışveriş yapıyor.
Kızılay Aybastı'da muhtaç vatandaşların hizmetinde. Üç katlı mağazada gıdadan giyime hemen her ihtiyaç maddesi yer alıyor. Yörede yaşayan binlerce yoksul vatandaş mağazadan ücretsiz alışveriş yapıyor, evlerinin ihtiyacını gideriyor.
Daha önce kırk tane köyü gezerek her köydeki muhtaçları, dulları, yetimleri ve e, ailesinde özürlü, engelli olanları tespit ettik. altı yüz sekiz tane engelli ailesi, dört yüz altmış üç tane de dul ve yetim aile, toplam dört bin nüfuslu bir e, aileyiz daha doğrusu biz. E, onlar buradan ihtiyaçlarını gelip ücretsiz karşılıyorlar.
Kızılay yetkilileri yıl boyu açık tutulan mağazanın hayırseverlerin yardımıyla daha da güçleneceğini belirterek bu konuda vatandaşları duyarlı olmaya çağırıyor.